Emre the Bacon'ın üzücü hikayesi bölüm üç başlıyor. Dön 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 dön. Du du du. Şimdi, tamam Marley. Şimdi şehire gitmeliyiz ve o yeşil kuşçuyu bulmalıyız ve onu öldürmeliyiz. Ama bir tane adamdan yardım istememiz lazım. Onun yerini bulması için. Tamam. Dun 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 dun. İşte burası. Hackerların evi. Onlara sorabiliriz. Tamam. Dın dın dın. Niye beni uyandırdınız? Siz kimsiniz? Ee, ben Bakon'um. Beni hatırladın mı? Ya. Şimdi şöyle yap. Bize yardım etmen lazım. Sadece Duolingo adında bir tane katil var. Onu bulman lazım. Onu yani direkt konumunu atsan yeterli. Ee, tamam. Bu benim için çok kolay olur. Dur. Şimdi YouTube'dan bakalım. Bu Duolingo kimmiş ona göre. Din din din. YouTube açılıyor. Yemek sepeti yanında. Aklın ise kabında. Huyu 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 huyu. Lan yine mi? Dur. Tamam buldum şimdi. Tamam hemen ekliyorum. Bitti mi? Tamam bitti. Şaka yaptım, ne bitmesi? Artık bitti mi? Asla. Yeter. Artık bana mama ver. Çok acıktım.
Senin gibi hacker'ım ben. Oh, bitti. Şimdi bir milyon kilometre sonra bulacaksınız. Yani çok da uzak değil, değil mi? Evet. Yay, hadi gidelim. Tamam, hadi gidelim ya. Ama çok uzak. Değil mi? Hayır, değil. Çok uzak. Değil. Çok uzak. Değil. Susun lan, hadi gidelim. Of ya, yürümek çok yorucu ve çok yavaş. Evet ya. Keşke bir yerde araba olsaydı. Çekilin yoldan yoldan. Aha, burada. La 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 la. Çekilin lan yolumdan. Ee, ne yapacaksın? Niye öyle bakıyorsun? Hmm. Şimdi al lan bunu. Bunu lan şerefsiz. Aa, şey, olamaz. Olamaz. Patlıyor lan. Daha arabanın taksidi yeni bitmişti. Ne yapıyorsun lan sen? Manyak mısın lan? Rezil ettin yine bizi. Ay lan senin gibi de. Adam uç, uzaya uçuyor lan. Yanıyor para. Senin gibi ben bakarım. Du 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 du. Yuppi! Adam öldü ve araba bize kaldı. Evet, bu çok havalı ama yani araba nasıl patlamadı lan? Eee... Magic.
Rahmetli. Araba sürmeyi çok severdi. Dün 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 dün. Dur lan, hadi gidelim. Dün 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 dün. Hadi bindin mi? Hadi gidelim. İşte bu. De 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 de. Dün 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 dün. İşte bu, işte bu. Yeah, yeah. Gidiyoruz lan. Lan adamın kafasını ezeceksin. Dursana. Bana ne? Onu bir kere. <laughs> Biraz biraz zaman sonra. Van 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 van. Lan o burada. Grrr, onun işini bitireceğim. De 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 de. İşini içinizden geçeceğim. Öyle, kesinlikle öyledir. Dün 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 dü dü dü. Duolingo, artık beni hiç yene, artık beni hiç yenemezsin. Artık ben senin içinden geçeceğim. Bana ufacık bile dokunamayacaksın. Yani no hit geçeceğim lan seni. <laughs> Bunu göreceğiz. Allah'ın şerefsiz. Ouch! Ouch! Oha! Oh yeah! Ouch! Ne oldu lan? Şerefsiz.
İçinden geçeceğim lan senin. Evet, bunu görürüz. Du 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 du. Lan! Lan aduket. Ne oldu lan? Böyle doj atarlar işte. Şimdi sıra bana geliyor. İçinden geçeceğim senin Duolingo. Lan ne yapıyorsun lan? Ben niye uçuyorum bir de? Lan ne oluyor? Git lan. Hoş hoş. Ah, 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 Hehe, içinden geçtim sana. Ulan şerefsiz. Dur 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 dur. Yeter lan. Şimdi görür lan. Ah, ni, lan kim beni yere attı? Yavaş vur lan. Al bakalım bunu lan. Dün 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 dün. Tam kakama geldi lan. Tam kakam. Geber. İşte bu. Bakon gevreğini aldım. <laughs> Bu bayağı acıttı. <laughs> Haha ezik, hemen yenildin lan. Benim çekicime hiç kimse eli koyamaz. Tek atar lan bu çekiç. <laughs> Şimdi görürsün sen. Thanos! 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 Thanos!
Thanos, Thanos, Thanos. Lan geliyorum işte, bir kere söylesen yeterli. Sana kaç kere diyeceğim bir kere söyle diye. Biz de insanız yani, seni mi çekeceğiz? Oh sonunda be, işinden geç kalan şimdi. <laughs> Dur lan. Thanos. İşte son taş bunun içinde. Sonunda son taş. Oh giydim. Şimdi o Duolingo'nun içinden geçeceğim. Dur giyeyim. Daha takmadım. Uf, sonunda son taş. Hayatımın sonuna geldim. Sonunda son taş. Şimdi bu dünyanın içinden geçme zamanı. Hepinizin bir kişi bile hayatta kalmayacak ulan. <laughs> Ne? Ne diyorsun sen? Ama anlaşmamız... Anlaşmayı boş ver. <laughs> Sanki beni durdurabilecek de konuşuyor. <laughs> Lan olamaz. Dur. Bekleyin. Ona güvenmeyin. Dın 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 dın. Oğlum daha çok çok geç ya bunu söylemek için. Niye daha önceden söylemiyorum? Ah, hem beni öldüreceksiniz hem de söyleyeceğim. Yok öyle. Neyse ama şimdi söyledim. Bekleyin. Tın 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 tın. Sonunda bütün ufli taşları. Şimdi bütün dünyaya hükmedeceğim. Ama hayır. Bizim anlaşmamız böyle değildi lan. <laughs> Bekleyin demiştim lan ben size. <laughs> Artık benim de sonum gelecek, sizin de. Dın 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 dın. Dın. Hoşça kal. Çıkırt makat. Güçler kullanılıyor. İşte bu. <laughs> Dur. Dur. Yanıyorum. Dur. Yok oluyor. Oha çok iyi lan sonunda.
Heh, anlaşmamızdaki gibi işte onun içinden geçiyor. Ama bizim anlaşma böyle değildi işte. Dur bir dakika. Nereye gidiyorsun lan sen? Bekle. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Sizi öldüreceğim. Öyle gideceğim. Dün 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 dün. Aa, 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 toz oluyor. Doğru. Her şeyi veririm. Dur artık, dur. Dur, Marley. Chill, Marley yok et. <laughs> Çok iyi hissetmiyorum. Ne oluyor? Hayır. Dün dün dün. <laughs> Artık onun için çok geç. Onun da sonu Duolingo gibi olacak. Hayır Mali. Şimdi bana saldıracaksın ama hiçbir şey olmayacak. Bana güvenmeyecektin aptal. Hoşça kal Bakon. Seni yine de seviyorum. Ama bye bye. Çok canım yanıyor. Yanıyor. Hayır, hayır. Dın dın. Hayır. Hayır Mali. Şimdi benim için gitme zamanı. Hoşça kal Bakon ve Mali. Hatta normal Bakon işte, ağlayan Bakon. <laughs> Bye bye. Nereye gidiyorsun lan? Daha intikamımı almadım. Şu an gidemezsin. Gel lan buraya. Şimdi bye bye Bakon ezik. Daha doğrusu ezik Bakon. Sen her zaman ezik olacaksın. Hayır. Gel lan buraya. Hoşça kal. <laughs> Ulan şerefsizler. Ah, hoşça kal ezik. Bye bye. Bütün çabalarım boşuna. Dün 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 dün. Neden? Neden? Neden her zaman başıma kötü şeyler geliyor? Üçüncü bölüm sonu. Lütfen videodan çıkınız. Artık görülecek bir şey kalmadı. Hey, herkes Marley köpeği için like atsın, tamam mı? Like atın. Dun dun dun. Lan videoda bitmedi.
Hayır bitti. Bitmedi. Sen kimsin? Ben yapımcıyım. Lan yandık kesin. Dün dü dü dü. Hey, yine mi sen? Hey, mali dokun. Ee, ne? Yine mi sen? Asıl sen niye buradasın lan? Yapımcı üzgünüm. Um, ya eve geliyordum. Yine burada sen varsın. Bayağı da para toplamışsın ha. Ama olsun. Sen de bağışladı abi. Lan sana dedim ya video bitmedi diye. Lan abi bitti ama artık ya. Bitmedi bitmedi. Bitti abi. Bitmedi bitmedi. Bitti bitti. Neyse üst kata çıkıyorum. Abi orayı gizledim. Nasıl lan gizledin? Abi abi gizledim ya. Bakayım. Hı. Aha. Gizli yer. İşte bu kadar. Bir de gizledim diyor yalancı. Yalancı neyse. Dur dur. Dın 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 dın. Allah'ım. Ay hey sen. Sen yine mi sen ya? Lan bana yalan söyledin nasıl anne ya? Gel lan yesek, gel lan yesek. Eh, emin misin? Gel. Emin misin? Gel lan yiyorsa. Hop. Yo, gel lan buraya şerefsiz. Hey, kayıt açıkta mıymış? Anan. <laughs>